Merhabalar, ben Ahmet Sait Çelik. Teknofest'te Şanlıurfa'dan katılıyorum. Eğitim teknolojileri alanında projem vardı. Sorunumuz, bildiğimiz gibi Z kuşağı oyun oynamayı seviyor. Oyun oynarken de bazen e, bir şeyler öğreniyorlar oyundan. Bunlar çoğu zaman kötü davranışlar oluyor. Ben de bu kötü davranışları engellemek için bir oyun tasarlamak istedim. Oyunumuz bir labirent oyunu. Oyunun içerisinde, oyunun amacı, yani biz, bizim amacımız öğrencilerin hem eğlenip hem öğrenerek oyunu oyun oynamalarını sağlamak. Oyunumuz bir labirent oyunu. Oyunun içerisinde en çok puanı toplayıp en kısa sürede kazanmak önemli. Labirentte üç seviye var. Birincisi kolay, ikincisi orta, üçüncüsü de zor şekilde tasarlanmış. Bir, bir soru işaretleri var. Eğer o soru işaretlerini toplarsanız size e, sorular soruyor. E, o soruları bilirseniz de size puan artı süre veriyor. Bir de yıldızlar var. Yıldızları toplarsanız da puan veriyor yine. Sadece puan veriyor. Birinci seviyede kolay sorular geliyor. İkinci de orta seviyede. Üçüncü de zor seviyede sorular gelmekte. Bu şekilde oyunumuz devam etmekte. Eğer projemiz beğenilirse, oyunumuz beğenilirse ortaokul seviyesi, lise, anaokul seviyesine kadar düşürmeyi, yapmayı düşünüyorum. Şimdilik ilkokul seviyesinde tasarlanmış sorular var oyunumuzun içerisinde. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah.